Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü olarak yaşadığınız her yerde biz varız sloganı ile çıkılan yolculukta ne acıdır ki günümüz pandemi dünyasında bile peyzaj mimarları dokunuşunun olması gerekli mekanlarda yaşamayı ve var olmayı tartışıyoruz. Mavi yeşil altyapıların oluşturulması için birlikte büyüyoruz.
Doğal, kültürel ve tarihi alanlarımızın korunması ve onarımı için birlikte büyüyoruz.
Yakın zamanda çözümlediğimiz genelge sorununda da görüldüğü gibi hem mesleki tanınırlığımız hem de mesleki haklarımız konusunda gücümüzü ortaya koymak için birlikte büyüyoruz.
Peyzaj proje ve uygulamalarıyla yaşanılabilir kentlerin oluşturulması için birlikte büyüyoruz.
Karbon salımı ve küresel iklim değişikliğinin etkilerinin azaltılması için birlikte büyüyoruz.
Yaşadığımız çevrenin korunması, doğal alanlarımızın artması için birlikte büyüyoruz.
Doğal afet riskine karşı açık ve yeşil alanların artırılması için birlikte büyüyoruz.
Kullanılabilir su kaynaklarının korunması ve sorumlu kullanılması için birlikte büyüyoruz.
Sürdürülebilir bir gelecek için birlikte büyüyoruz.